Evet, Nokta'nın güzel öğrencileri merhabalar diyoruz ve 3, 4, 5 yayınlarının deneme sınavının sosyal bilimler 1 testini beraber çözüyoruz arkadaşlar. Yunanistan'da tanrılar adına olimpiyatlar düzenlendiği dönemlerde savaş yapılmazdı. Yarışmacılar bir ay öncesinden şehre girerek hazırlık yaparlar. Zeus sunağında hile yapmayacaklarına dair ant içerlerdi. Yarışmalar koşu, güreş, ok atma, uzun atlama, disk ve mızrak atma gibi alanlarda yapılırdı. Yarışlar sonucunda birinci gelen sporculara zeytin dalı veya çelengi verilir. Olimpiyatlarda zafer kazananlar ülkelerinde de törenlerle karşılanırdı. Bu olimpiyatların Yunanlar için taşıdığı önem konusunda aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye soruyor sorumuz. A şıkkı toplumsal etkileşime hizmet ettiğini söyleyebilir misin Can Hoca? Yani söylenebilir. Geçici bir barış ortamının oluşmasını sağlamış mı? Evet, geçici bir savaş yapılmazdı diyor. Bakın olimpiyatlar düzenlendiği dönemlerde şöyle hemen kalemimizle altını çizelim. Savaş yapılmazdı diyor. Lütfen dikkat. Siyasi birliğin sağlanmasını kolaylaştırması. Bu şık bence kalsın. Çünkü siyasi birlik sağlanmış diye bir bilgi paragrafta yok. Hatta ülkelerine dönerlerdi diyor. Demek ki her şehir ayrı bir devlet sayılıyor. Yani Yunan coğrafyasında siyasi birlikten bahsedemezsiniz. Üstelik paragrafta bununla ilgili de bir ifade yok. Kültürel değerlere süreklilik kazandırmış mıdır Denizli şıkkında? Tabii çünkü bu yarışmacılar düzenli olarak geliyorlar ve Zeus tapınağında işte yeminler ediyorlar ve sonra yarışmalar yapılıyor. İzleyiciler var. Kültürel anlamda süreklilik kazandırır tabii ki Yunan kültürüne. İnanç anlayışının gelişiminde de rol oynamış. Hepsi Zeus'un önünde yemin etmişler. Sonuçta nereden bakarsanız hangisi söylenemez, hangisine ulaşılamaz dersen Ceyhan şıkkı cevabımızdır. C şıkkına ulaşılamaz. İkinci soruya geçelim arkadaşlar. Abbasi halifelerinin birçoğu diye başlayan sorumuz var. Abbasi halifelerinin birçoğu Türklere devlet içinde görevler vermiş, muhafız birliklerini Türklerden oluşturmuş, Türkler için Samarra şehrini kurmuş, Avasım denilen Bizans sınırındaki uçlara da Türkleri yerleştirmiştir. Paragraf genelinde her satırda Türk kelimesi geçmiş dikkatinizi çekerse. Hangisi Abbasi halifelerinin bu yöndeki politikalarının nedenlerinden biri değildir diye soruyor. Fetih hareketlerini hızlandırmak için Türklerin askeri özelliğinden faydalanma var. Efendim merkezi otoriteyi güçlendirmek. Evet, Türklere muhafız birlikler kurdurmuşlar. Bizans saldırılarını engellemek için Bizans sınırında şehirler kurmuşsun. Kamu hizmetlerini desteklemek için görevli dağıtmışsın Türklere devlet içinde. Ama Tevaif-i Mülük nedir diye sormamız lazım önce. Ya arkadaşım, Tevaif-i Mülük Abbasi Devleti'nden ayrılıp Kurulan küçük küçük devletlere tevaif-i mülük denir. Şimdi sizce Abbasi Devleti kendi topraklarında ayrı küçük küçük devletlerin bağımsızlık ilan etmesini ister mi? Bence de istemez. İşte o Abbasi Devleti'nden ayrılan küçük devletçiklere biz tevaif-i mülk adını veriyoruz. Tabii ki bunu Abbasi halifeleri bunu istemez ve bunu gerçekleştirmek için politikalar üretmezler. Bu nedenle Edirne şıkkını cevap olarak gösteremezsiniz. Yani doğru cevabımız ikinci soruda Edirne şıkkı olacaktır. Tamamen kelimenin anlamını bilmemekten gidebilir soru. Dikkatli olalım lütfen. Derslerde söylediklerimize dikkat edelim lütfen. 3. Ankara Savaşı'ndan öncesini gösteren bir harita, Ankara Savaşı'ndan sonrasını gösteren bir harita. Ciddi derecede Osmanlı Devleti'nin topraklarının daraldığını görüyoruz. Verilen iki haritaya bakarak Osmanlılarla ilgili hangisini söyleyemezsiniz diye soruyor 3 numaralı soru. Şimdi Türk beylikleri üzerindeki efendim etkinlik zayıflamıştır. Zayıflamıştır yani, bakar mısın lütfen, diğer Türk beylikleri yeniden kurulmuş. Bursa şıkkı ne diyor? Balkanlardaki hakimiyeti sona ermiştir. Arkadaşım şurayı görüyor musun? Heh, orası Balkanlar. Sence Balkan coğrafyasında hakimiyeti sona mı ermiş? Yok. Tabii ki hangisini söyleyemezsin? Bursa şıkkını söyleyemezsin. Lütfen. Hocam Anadolu'da Türk siyasi birliği bozulmuştur. Evet, Anadolu'da Türk siyasi birliği bozulmuştur. Bunu söyleyebilirim. Hocam nereden söylüyorsun? Bak burada Türk beyliği var. Bak burada Türk beyliği. Bak burada Türk beyliği var. Timur İmparatorluğu karşısında güç kaybına uğramıştır. Evet, tabii ki uğramış. Timur İmparatorluğu karşısında yenilmişsin. Güç kaybına uğramışsın. Devletin hakimiyeti alanında değişiklikler yaşanmıştır. Evet, o da yaşanmıştır. Hangisine ulaşamazsın? Bursa'ya ulaşamazsın. 3. numaralı sorumuzun cevabı B şıkkıdır. Bursa şıkkıdır. Hemen işaretleyelim. Bu. B, Bursa şıkkı. 4. Uşi Antlaşması bir Trablusgarp Savaşı sorusu. Osmanlı-İtalya Savaşı'ndan sonra yapılan Uşi Antlaşması'nın maddelerini vermiş ve soruyu sormuş. Değerlendirelim bakalım ne diyor. İşte Trablusgarp Bingazi İtalya'ya bırakılacak. Balkanlardaki durum kesinleşinceye kadar 12 ada geçici olarak, kelimeye dikkat edelim, geçici olarak İtalya'ya bırakılacak. Trablusgarp halkı dini bakımdan Osmanlı halifesine bağlı kalacak ki bölge halkıyla kültürel bağlar kurulmak isteniyor demektir. Hangisine ulaşılamaz? Enteresan, 3-4-5 yayınları yüklemde çok fazla tarihsel olan da olumsuz eki kullanmış bu deneme sınavında. İlginç. Balkan devletlerinin İtalya'nın güçlenmesinden endişe duyduğu. Bu şıkkına hiçbir şekilde ulaşamıyorum. Ama Adana, İtalya'nın Akdeniz'de önemli konuma geldiğini söylerim.
Trablusgarp bir Akdeniz ülkesidir. Libya harita bilgisi ister. Osmanlı Devleti'nin Trablusgarp Savaşı'nı kaybetmiş ki bu şekilde maddeler ortaya çıkmış değil mi? Osmanlı Devleti'nin denge siyaseti uyguladığı, denge siyasetinin uyguladığına hemen bakıyorum. Tabi çünkü Balkan Savaşları başlayınca 12 adayı İtalya'ya veriyorsan demek ki burada sen denge politikası izliyorsun. Osmanlı Devleti'nin Trablusgarp halkı ile bağlarını sürdürmek istiyor. Halifelik makamı aracılığıyla bu şıkkı da yapmak istiyorsun ama Denizli şıkkını göremiyorum. Bilginiz olsun. 4 Denizli. 5 son sorumuz. Ona bakalım. 5 nerede 5? 5 5 5 5. Evet, Atatürk. Atatürk'ün 1 Kasım 1936'da yaptığı konuşmasında ben toprak büyütme heveslisi değilim. Yani yayılmacı değilim. Barış bozma alışkanlığım yoktur. Ancak muahedeye yani antlaşmaya dayanan hakkımızın isteyicisiyim. Onu almadan edemem. Büyük Millet Meclisi'nin kürsüsünden milletime söz verdim derken belirttiği yer hangisidir? Bizim ulusal sınırlarımız içerisinde kalıp da 1936 yılında Mustafa Kemal'in bunu antlaşmada belirttik, bunun takipçisi olmak zorundayım dediği yer neresi olacaktır arkadaşım? Doğru tahmin ediyorsunuz. Hatay konusudur. Zaten Musul biliyorsunuz Türkiye'ye katılamadı. Batum taviz olarak verildi. Batı Trakya Misak-ı Milli'den taviz olarak verildi. Musul, Batum, Batı Trakya Misak-ı Milli'den verilen tavizlerdir. Boğazlar tabi biliyorsunuz Boğazlar Türklerde kaldı toprak olarak ama onun yönetim hakkını da Montreux ile alacağız. Ama burada toprak büyütmekten, toprak almaktan bahsediyor. Boğazlar da o yüzden olmaz. O zaman burada bahsettiği milli meselemiz dediği sorun Hatay sorunudur. Beşinci sorumuzun cevabı Adana şıkkı olacak arkadaşlar. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Sağ olun. Bir başka deneme sınavının çözümünde görüşürüz.